Dinlediğiniz türkünün yer aldığı, bu yıl altıncısı hazırlanan dünyanın farklı yerlerindeki kişilerin yorumlarından oluşan projenin adı nedir? A. Tabiatın Sesi. B. Doğa için Çal. C. Barış'a Rock. D. Bin Yılın Türküsü. Niye onu söyledin?
Dünya genelinde birkaç yerde yapılmıştı. İlk başta sanırım Stand By Me ile başlamıştı ben lisedeyken. Bayağı herkesi dolaşıp sokak çalgıcıları falan belirli parçalarını söyletiyorlar ya da çaldırıyorlar. Kolaj yapıyor. Kim yapıyor bilmiyorum.
Yani emin olarak söyledin.
Evet, yani hani
Hani yanlış olursa da umurumda değil dedin ama
ben ilk baş kim söylüyor diye sordu sandım, sesi soracak sandım, sesi tanımadığım için çok korktum. Hani ondan sonra şıkları görünce neyi sorduğunu anladım.
nereliyim demiştin, nereliyim demiştin.
Milaslıyım. <laughs> Milaslıyım.
Neydi türkü?
Çökertme.
<laughs>